Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konumuz Osmanlı mutfağından sık sık adını işittiğimiz demirhindi şerbeti. Demirhindi aynı zamanda Hint hurması olarak da bilinmektedir. Demirhindi yani Hint hurması baklagiller familyasından Afrika kökenli olmakla birlikte öteden beri bütün tropikal ülkelerde, özellikle de Hindistan ve Mısır'da yetiştirilen bir ağaç türüdür. Öyle ağaç derken küçük bir ağaç değil. Demirhindi 20-25 metre boylarındaki büyük bir ağaçtır. Çiçekleri dalların ucunda sarı ya da kırmızımsı salkımlar halinde bulunur. Demirhindi ağacının olgunlaşmış meyveleri baharat olarak da kullanılır. Tadı ekşi olan bu baharat çok besleyicidir. Birçok yemeğe, salatalara, çorbalara, turşulara katılır. Üzerine toz şeker serpiştirerek çiğ olarak da tüketilebilir. Ayrıca içki üretiminde, reçel ve şerbet yapımında da kullanılır. Afrika, Asya ve Latin Amerika mutfaklarında yemeklere verdiği ekşi tadı ve koyu rengiyle yer almaktadır. Şimdi demir hindinin faydalarına geçeceğim ancak yine ben demirhindi şerbetini neden kullanıyorum onu açıklayayım. Bugünlerde karaciğer temizliğiyle çok haşır neşir oluyorum. 40-45 yaşlarında karaciğerin istikakını, yani kirlilik istikakını doldurduğumuzu öğrendikten sonra karaciğerimi temizlemeyi kafaya koydum. Ancak bazı arkadaşların yaptığı gibi 3 günlük açlık oruçları, 7 günlük, 21 günlük açlık oruçları, yani sadece su içerek beslenilen oruçları yapmayı gözüm kesmiyor. Neler kullanıyorum? Demirhindi şerbeti kullanıyorum. Deve dikeni tohumu yağı kullanıyorum. Deve dikeni tohumu çayı kullanıyorum. Bu şekilde kirlenen karaciğerimi bir nebze de olsa temizlemesem de kirlenmesini durdurduğumu düşünüyorum. Tabii ki sevgili izleyiciler, her şey kararında güzel. Birdenbire bunlarla vücuduma yüklenmiyorum. Bazı günler deve dikeni tohumu yağı, bazı günler deve dikeni tohumu çayı, bazı günlerde demirhindi şerbeti. Ancak bunların içerisinde en çok sevdiğim demirhindi şerbeti. Ekşi ve buruk tadı beni böyle kendisine bağladı. Normal çaydan daha çok bağlanmaya başladım. O zaman demirhindi için ne diyoruz birinci faydası olarak? Karaciğeri temizliyor olması.
Demirhindinin içerisinde neler var? Potasyum, pektin, şeker, organik asitler, A vitamini, B1, B2, B3, B5, B6, C vitaminleri, fosfor, magnezyum, kalsiyum, sodyum, demir, selenyum, bakır gibi mineraller var. Demirhindi bitkisinin ağacı 150 yıl ömrü olan bir ağaçtır ve bu kadar vitaminleri bünyesinde toplaması da çok doğaldır diye düşünüyorum. Demirhindi bitkisinin başka bir faydası da soğuk suda eritilip soğuk olarak da içilir ve susuzluğu giderir. Kabızlık. Demirhindi sıcak suda ezilip içilirse aynı zamanda doğal bir müshil ilacıdır. Kabızlığa da iyi gelir. Safra söktürücü olması. Demirhindi soğuk suda ezilip içilirse safrayı da söktürür. Aynı zamanda demirhindi balla soğuk suda eritilip içilmeye devam edilirse mideye de iyi gelecektir. Midedeki fonksiyonu besinlerin daha hızlı çözülmesine yardımcı olabildiği için sindirimi hızlandırması ve kolaylaştırmasıdır. Kan basıncı ve kolesterolü de azaltması, karaciğeri temizlediği için dolaylı olarak bunlara da olumlu etkisi olacaktır. Ve yine bağlantılı olarak kalp sağlığını koruması. Anemi hastalarına dolaşımı arttırdığı için bol bol demirhindi yemeleri tavsiye edilmektedir. B vitaminlerinden oldukça zengin demirhindi, sinir fonksiyonlarının iyileşmesine de yardımcı olur. Kilo verme ile ilgili etkili sonuçlar verir ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Boğaz ağrılarında demirhindinin suyu gargara şeklinde kullanılabilir. Sarılık ve nezle tedavisinde yıllardan beri kullanılan bir meyvedir. Aynı zamanda demirhindi suyu göz hastalıklarında ve kuru göz tedavisinde de kullanılır. İçeriğinde bulunan A, C ve E vitaminleri selenyumdan dolayı kanserle mücadele için iyi bir antioksidan kaynağıdır. Ateş düşürücü ve soğuk algınlığından koruyucudur. Cilt inflamasyonlarında kullanılır, ciltteki lekelere ve çillere karşı renk açıcıdır. Karaciğeri temizlemesinden ötürü diyabet hastalığının iyileşmesinde de olumlu etkileri vardır. Eğer bağırsak spazmları yaşıyorsanız bunu yine demirhindi şerbetiyle aşabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, benim demirhindi hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Biraz kısa olmasına rağmen aslında çok öz konular. Çünkü bahsedilen kalp sağlığı, karaciğer sağlığı gibi mevzular, aynı zamanda damar sağlığı zaten bizim en çok hastalandığımız, en çok marazlanan organlarımız. Bu yüzden demirhindi şerbetinin bizim için doğal bir ilaç olduğunu düşünüyorum.
Sizler de karar verip kullanmaya başlarsanız şimdiden sizlere afiyet ve şifalar olsun diyorum. Videoyu bitirmeden önce eğer ki beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olmadıysanız abone olunuz, bildirimleri açınız ve bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, hayırlı günler.